Merhaba arkadaşlar. FİBROİDANNE kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uno nasıl oynanır? Uno Flip nasıl oynanır? YouTube'un en çok izlenen içerikleri oldu. Teşekkür ediyorum. Şimdi Uno No Mercy nasıl oynanır? Bunun kurallarını öğreneceğiz birlikte. Bence güzel bir oyun olmuş ama elde çok fazla kart olacak bir oyun. Çok eğlenceli kurallar eklemişler. Çok eğlenceli kartlar gelmiş içerisine. Ee, şöyle kısaca göstereyim. Kameranın yönünü değiştirip anlatacağım. Ee, kartlar böyle çizik çizik gibi. Ben başta açıkçası e, sahte mi geldi acaba diye düşündüm. Ama değil. Sonradan baktığımda kartların özellikleri böyle biraz eskitilmiş gibi. Bence diğer türlü olabilirdi. Ee, yani kuralları çok zor değil. Sadece çok fazla eğlence eklemişler bence. Elde çok fazla kart oluyor. E, oynaması zor demişler. Bence oynaması ve kuralları o kadar zor değil. Basit. E, neyi zor? Kartları elde tutması zor. Hani bir reels var ya, şöyle devasa kart tutuyorlar. Onun gibi bir şey olacak galiba. E, videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Oyunla ilgili sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Elimden geldiğince cevaplarım. Hadi gelin şimdi bu eğlenceli kartlarda neler var hep beraber bakalım. Arkadaşlar, Uno kartlarımız çok fazla. Ee, öncelikle dağıtırken destelere bölüp karıştırabilirsiniz. Ee, oyun kitapçığından yardım alacağım. iki altı kişiye kadar oynanabiliyor. Toplamda yüz altmış sekiz tane kart var. Yine oyunumuzun amacı aynı. Elindeki tüm kartlardan kurtulan ilk oyuncu olun. Tek kişi kalana kadar oyundaki diğer tüm oyuncuları eleyin. Ee, kısaca Uno amansız rekabeti demişler. Bence de öyle. Tıpkı klasik Uno'da olduğu gibi renk, sayı ve semboller eşleştirerek oynanıyor. Fakat burada heyecanı zirveye çıkartmak için dört özel kural, altı süper güçlü hareket kartı eklenmiş. Ee, biraz sonra bunları anlatacağım. Ayrıca kazanmanın iki yolu var. Şöyle ki her oyunda olduğu gibi elinizdeki tüm kartlardan kurtulmak veya diğer tüm oyuncuları elemek. Ee, buna birazdan değineceğiz nasıl olduğuna. Elinizde tek bir kart kaldığında yine her zamanki gibi Uno diye bağırmanız gerekiyor. Dağıtıcıyı belirliyoruz. Kartları karıştırıyoruz. Her oyuncuya yedi kart dağıtıyoruz. Kalan kartları yine ıskarta destesi oluşturmak için yüzü aşağı bakacak şekilde buraya koyuyoruz. Oyun dağıtıcının solundaki e, oyuncuyla başlıyor ve saat yönünde devam ediyor. E, sıra size geldiğinde ıskarta destesine bir kart e, atarak elinizdeki tüm kartlardan kurtulmaya çalışıyorsunuz. En üstten bir tane kart açıyorsunuz. Eğer hareket kartıysa sayı kartı gelene kadar açmanız gerekiyor başlangıçta. Şimdi burada elinizde eşleşen bir kart varsa ıskarta destesini atarak hamlenizi yapabilirsiniz diyor. Mesela diyelim ki bu açılmıştı. Elinizde e, eşleşen bu var, atabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Diyelim ki sarı açıldı. İşte sarı e, başka bir şey ya da işte başka bir renk sıfır atabiliyorsunuz. Fakat klasik Uno kurallarına girmiyorum. Burada güzel bir şey var. Oynadığınız her kartın en az bir özelliği birleşiyor ya. E, sayı, renk ya da sembol. Attığınız kart hareket kartı ise bu kartın işlevi uygulanıyor. Fakat dıdıdıdım, eşleşen bir kartınız yoksa oynayabileceğiniz bir kart çekene kadar çekme destesinden kart çekmelisiniz. Burası çok önemli. Yani elinizde bir kart yoksa oynayana kadar kart destesinden kart çekeceksiniz arkadaşlar. Ardından çektiğiniz kartı oynayacaksınız. Sıra size geçtiğinde bir sonraki oyuncu ile devam ediyor. Çekme destesinde kart kalmadığında yeni bir çekme destesi oluşturmak için attığınız ıskartayı kullanabilirsiniz. Ee, elinizde tek bir kart kaldığında Uno demeyi unutmuyorsunuz. Sizden sonraki oyuncu hamlesini yapmadan önce başka bir oyuncu Uno demeyi unuttuğunuzu fark ederse, unuttuğunuzu fark ederse iki kart çekmeniz gerekecek. Ee, Uno demeyi unuttuğunuzda burada iki kart çekmeniz gerekiyor. E, elinizdeki son kartı atan, elindeki son kartı atan oyuncu kazanıyor. Alternatif olarak diğer tüm oyuncular oyundan elenirse merhamet kuralı var burada arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Ee, kazanırsınız, kartları karıştırıp oyuna tekrar başlayabilirsiniz. Şimdi özel kurallar. Bir oyuncu kart çek artı iki, artı dört, artı altı ve artı on. Bunlardan e, elinizde eşit veya daha yüksek değerde bir kart çek kartı oynayarak cezayı katlayabiliyorsunuz. Diğer Uno'da bu yoktu biliyorsunuz. Artı iki attıktan sonra siz iki daha atıp dört yapamıyordunuz. Ama burada dört attınız, altı attınız, on attınız. Bunu oynayabiliyorsunuz. Tekrar ediyorum. Artı iki, artı dört, artı altı, altı, on oynarsa elinizdeki eşit veya daha yüksek değerde bir kart çek oynayarak cezayı katlayabilirsiniz. Eşit veya daha yüksek. Yani artı altı attıktan sonra artı dört atamıyorsunuz. Artı altının üzerine artı on atabilirsiniz ama artı dört atamazsınız. Burası umarım anlaşılmıştır.
Ee, bunu yaparsanız oynadığınız kart bir sonraki oyuncunun toplam cezasına ekleniyor. Örneğin sizden önceki oyuncu artı dört kart çek kartı oynarsa siz de bunun üzerine artı altı oynarsınız. Bir sonraki oyuncu on kart çekmesi gerekir. altı, artı altı kart çek daha yüksek bir kart oynarsa ceza bir sonraki oyuncuya aktarılır. Bir oyuncu oynanan son kartın değerine eşit veya bundan yüksek bir kart kartı oynayamayana kadar bu şekilde devam eder. Yani sonsuz bir döngü var. Artı dört, artı altı, artı on. Onun üzerine artı on atabilir, artı on atabilir, artı on. Eşit ya da yüksek. Yani artı altının üzerine artı dört atamıyorsunuz. Bakın bunu atlamayın. E, bu oyuncu o turda oynanan tüm kart çek kartlarının toplam cezasını alır. Çok kötü. <laughs> Şimdi burada merhamet diye bir kural devreye giriyor. Bir oyuncunun elinde yirmi beş veya daha fazla kart birikirse oyuncu oyundan eleniyor arkadaşlar. Deste bitene ve yeniden karıştırması gerekene kadar bu oyuncunun kartlarını bir kenara koyuyorsunuz. Onu karıştırmıyorsunuz ama desteniz, çekme desteniz bittiyse sonra onu ekliyorsunuz. Şimdi sayılardaki aksiyonlara bakın, burada bir işaret var. El değiştiren yedililer bunlar. Herhangi bir renkte yedi kartını oynadığınızda elinizi seçtiğiniz başka bir oyuncuyla değiştirmelisiniz. Siz bunu attıysanız diyelim ki Ali'yi seçtiniz. Ali ile kartlarınızı değiştirmelisiniz. Ardından oyun sıradaki oyuncuyla, yani sizden sonraki oyuncuyla devam edecek. Her yedi attığınızda bu olacak. Kart tazeleyen sıfırlar. Bu da çok eğlenceli olmuş bence. Herhangi bir renkte sıfır kartı oynadığınızda tüm oyuncular ellerindeki kartları mevcut oyun yönündeki bir sonraki oyuncuya veriyor. Yani ben buna veriyorum, buradaki buna veriyor, buradaki buna veriyor, buradaki bana veriyor. Dört kişiyle oynadığınızda her sıfır attığınızda bu gerçekleşiyor. <laughs> Bence süper olmuş. Artı iki kart çek. Mevcut sıradaki bir sonraki oyuncu iki kart çeker ve o el oynayamaz. Artı dört kart çek. Bu kart oynandığında sıradaki oyuncu dört kart çeker ve o el oynama hakkını kaybeder. Bakın az önce anlattığım bunlardan hariç bunların üzerine e, atamıyorsunuz. Artı iki, artı dört. Karıştırmayın. E, pas geç şu. Bu kart oynandığında mevcut oyun sırasındaki bir sonraki oyuncu o, o el oynama hakkını kaybediyor. Yani sizden sonraki kişi bunu attığınızda oynama hakkını kaybediyor, diğer oyuncuya geçiyor.
Ee, şuna gelelim, yön değiştir. Bu kart oynandığında oyunun yönü değişiyor. Yani soldan sağa ilerleyen oyunun yönü sağdan sola olarak değişiyor. Ters şekilde devam ediyor. İki oyuncu varsa yön değiştir kartı diğer oyuncuyu atlıyor. Bir tur daha sizin oynamanıza izin veriyor. Tümünü at. Bu çok güzel olmuş ya. E, tümünü at kartının rengiyle eşleşen elinizdeki tüm kartları atın. Ekstra kartları tümünü at kartının altına koyun. Yani mavi tümünü at kartı geldiyse elinizde mavi tüm kartları atabilirsiniz. İşte e, şuradan bakalım. Kırmızı geldiyse kırmızıya atabilirsiniz. Sarı geldiyse sarıya atabilirsiniz. Bu kart hangi renkse elinizdeki tüm o kartları atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu da diğer tüm oyuncuları atlayıp bir tur daha oynamanızı sağlıyor. Bunun adı da herkesi atla kartı. Şimdi şuraya tekrar geliyorum. Bakın dört kart çök. Oyun yönünü tersine çeviriyor. Yeni yöndeki bir sonraki oyuncu dört kart çekiyor. Öyle oynama hakkını kaybediyor. Sadece iki oyuncu varsa bu kartı oynadığınızda diğer oyuncu atlanıyor. Sizin dört kart çekmeniz gerekiyor. Tamam mı? Dikkat edin. Burayı bir daha anlatıyorum. Oyun yönünü tersine çeviriyorsunuz. İki kişi oynarken dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, yeni yöndeki bir sonraki oyuncu dört kart çekiyor çoklu oynarken. Ama iki oyuncu varsa bu kartı oynarsan diğer oyuncuyu atlıyor. Kendin dört kart çekiyorsun. Cezayı diğer oyuncuya geri göndermek için ceza katlama kurallarından faydalanabilirsin. Bu artı dörtü attıktan sonra iki kişiyle oynarken eğer bunu atarsan sıkıntı yok. Ama altı ya da on yoksa elinde dönüyor, sen kart çekiyorsun. Bu kart aynı zamanda joker kartı olduğu için oyunun hangi renkten devam edeceğini de belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. altı kart çek. <clears throat> Sıradaki oyuncu altı kart çeker. O oynama hakkını kaybeder. Bu kart aynı zamanda joker kartı olduğu için oyunun hangi renkten devam edeceğini siz belirlersiniz. Bunda el değiştir kuralı olmadığı için az önceki kurallar geçerli değil. <clears throat> Artı on. Sıradaki oyuncu on kart çeker. O el oynama hakkını kaybeder. Bu kart aynı zamanda joker kartı olduğu için hangi renkten devam edeceğini belirlemelisiniz. Ve şu, bu da çok güzel olmuş. Ee, Joker renk ruleti bu. Bir sonraki oyuncu bir renk seçiyor. Daha sonra o renkteki bir kart bulana kadar çekme destesinden diğer oyunculara göstererek bir yer kart çekmesi gerekiyor. Yani bunu attınız. Sonraki oyuncu bir renk söylüyor.
Siz değil, sonraki oyuncu elinde olsa bile o renkteki bir kartı bulana kadar joker destesinden, şey, çekme destesinden kart çekiyor. Joker kartlar sayılmıyor. Yani çekerken joker kart gelirse bu sayılmıyor. Şu sayı kartlarından gelmesi lazım şunlardan. Ee, ardından oyuncu tüm gösterilen kartları eline ekliyor. O oynama hakkını kaybediyor. Oyun seçilen renkte, diyelim ki işte yeşil seçmişti. Yeşil bulana kadar çekti. Yeşilden devam ediyor. E, puanlamaya girmiyorum. İsteğe bağlı, zaten bu oyunda sanırım puanlamaya erişemeyeceksiniz. Çünkü çok akışı e, oynanan bir oyun. O el, e, oyun sırasında elenen oyuncu için iki yüz elli puan eledikleri anda ellerinde olan karta yok sayıyorsunuz ve iki yüz elli puan alıyorsunuz. Her turun sonunda oyuncuların elinde kalan kartların toplamını toplayarak skor tutuyoruz. bin puana ulaşan oyunu kazanıyor. Ama dediğim gibi yani bunda puana varamazsınız. Zaten şu kartlarla müthiş eğlenceli ve uzun soluklu bir oyun olacak. Umarım güzel anlatmışımdır. Buradaki önemli unsur kartların işleyişi. Şunları üst üste artı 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 atamıyorsunuz, unutmayın. Ama bunlarda dört, altı, on atabiliyorsunuz. Atıyorum onun üzerine dört atamıyorsunuz. Ee, onun üzerine altı atamıyorsunuz. Eşit dörde dört, altıya altı, ona on atarsınız ya da üstlerine atarsınız. Fakat küçüğün üstüne, şey büyüğün üstüne küçüğü atamıyorsunuz arkadaşlar. Umarım oyunu beğenirsiniz. Oynarken beni de etiketlerseniz sevinirim. Hoşça kalın.